Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir günden Farm serimize devam edeceğiz. Üstümüzdeki para düz üç M nakit. Onu küsuratını falan her şeyini boşalttım. D C flash'ımızı çıkartalım. Taptomuz bitmiş. Bankada vardı, onu takarız akşam P K'da. Şimdi bir slot bakalım. Yine aynı şekilde kafamıza göre bulduğumuz slota göre farm yapacağız. Slot bulursam açıp size tekrar gösteririm. İyi seyirler. Aşağı uçu buldum. Burası biraz diğerine nazaran daha ayaküstü. Ama olsun, bir başlayalım. Çok darlama gelirse başka slot bakarız. Şimdilik böyle bir başlayalım biz. Video açıkken bir boost daha gelir mi dedim. Bu arada silahımızın reperesi varmış ya. Hatalıyız. Gerçi human dolu etraf, bir reperimizi de yapalım o ara. Kestiğimizden bir boost alır mıyız dedim. Hep çakallıkla kıtladığımız boostlar gibi. Tekrar bir gidelim, bir bakalım. Avuçta durmaya çalışacağım durabildiğim kadar. Geçen gün bizi üzdü. Bayağı bir hiçbir şey atmadı. Bakalım bu sefer yüzümüzü güldürecek mi avuç? Bir tane M D aldık. Bayağı yirmi dakikayı geçti. Çok darlama var da hiçbir şey alamamamız çok kötü. Daha anca bir tane M D alabildik. Bakalım devam edelim biraz daha, bir saat sonra salarız. Deneyelim biraz daha. Arkadaşlar oyunda çok gecikme ve lag var. Hmm, D C yedim geldim. Oyunda bir şey atmıyor şu an. Out'ta. Yani Out bizim için şu an kötü. Bir tane M D alabildik. Bunları satalım. Başka bir slot bakayım. Bulmasam geri ha hoca döneceğiz gibi ama iki gündür doğru düzgün ağaç atmıyor ya. O yüzden çok istemiyorum ağaca geri dönmek şu an. Belki bir birkaç gün sonra belki. Üstümüzü alalım da. Belki bugün bir şeyler var. Dün akşam da denedim avucu. Ama avuçtan bir şey gelmiyor. İkidir. İki gündür. Neden böyle bilmiyorum. Bakalım. Başka bir slot bir bakayım. Bulamazsam avuç hala boşsa avuca geçerim. Yoksa biraz es veririm. Slot kovalarız. Boş bulunca geçeriz. Troll Warrior'a geldim. Biraz deneyelim burayı. Belki burası iyidir.
Yani burada biraz yüzümüz gülmüştü. Gerçi Avuç'ta da yüzümüz gülmüştü. İki gün, bir gündür de gülmüyor ama. Bakalım. Ha, galiba bu vardı slotta. Evet. Her seferinde bu adamın slotuna denk geliyorum ya. Geçen de aynı şekilde Avuç'ta gittim. Bir de geçen adım busunu aldım ya. Adam R P'ye gitti. Bir tane fazladan o köşedeki mobu kesseymiş alırmış. Ben kestim, ben aldım. Benim nasibimmiş <laughs> diyelim. K S atmış gibi demeyelim. Şimdi o ilk kestiğimden Weapon Breaker çıksaydı ne gülerdim ya. Hep adama K S atıyormuşum gibi olacak valla. Bundan sonra şey olarak beklerdim adamın R P'ye gitmesini köşede. Gitsin de hemen iki girip bir drop alayım diye. Hadi be. Bir üç bire daha. Evet, sonunda ee, darlana darlana. Biraz durduk, biraz gittik, biraz Pk attık. Ama sonunda Weapon Breaker bir tane aldık. Şimdi R P R'ye de gitmem gerekiyor. Şu iki mobu da keseyim. Gideyim. Başka bir şey çıkarsa tekrar size gösteririm. Evet, şimdi Hobgoblin'e geldik ama ee, şu an Felo P K'sı var. Ne kadar dayanabiliriz? Bilmiyorum burada. Bakalım. Şu an boş slot. Biri R P R'ye gitmediyse devam edeceğim. Dün e, res vardı. Res'e kadar ben yirmi bir T S altmış yedi de Glupton kanı kastım. Onları ayrı tutuyorum şu an. Satmadım daha. Bugünü bekledim. Videoda satalım diye. Ama bir anda nereden geldi bu yirmi bir T S denmesin diye. Res gelmeseydi çok güzel kasacaktım orada. Evet. Başladım ben seriden. Artık kimse gelmezse ve bir drop gelirse gösteririm. Evet, bu arkadaş geldi. Videoyu açtım, büyük ihtimalle post açtı şu an.
Evet, vuruşa bak. Evet, sonunda bir buz aldık Hobgoblin'den. Yani ben bir saat oldu neredeyse ya. kırk beş dakikadır buradayım. Çok savaştım. Direndim. Vallahi sonunda aldık bir tane buz ya. İyi bari. Slota da mouse kombosu yapılmıyor. V combo daha rahat oluyor. Tek yiyor neredeyse ya. Avuç'a geldim. Yani şu an boş gibi. Bir bakalım. Bir şey çıkarsa gösteririm. Biri gelmezse devam edeceğim buraya. Evet. Şimdi bir buz aldık. Güzel. R P R'miz de geldi. Bir R P R yapıp gelelim hemen. Seriden. İlk R P R, ilk buz. Güzel başlangıç. Fena değil. Slotta bir kere öldüm. O ayrı bir şey. R P R harici. Bir tane de human geldi ama vurmadı ilginç bir şekilde. Evet, şimdi bir buz daha aldık. on dakika arayla diyebiliriz. on. on, on dakika değil bile. Güzel. Devam. Çok darlama var sadece. Anger'ım doldu tekrar yani. Evet, şimdi bir buz daha aldık. Güzel, on dakika arayla. Güzel, fena değil. Evet, A üçü saldım artık. Yani nasibimizde üç buz varmış. Fazlası yok gibi yani. Biraz ara verelim bence. Arda arda on dakikada üç buz aldık. En son on bir otuzda aldım. Bir saat geçti. Bir tane bile buz almadım yani üstüne. O yüzden avuç bir salalım. üç buzu da buraya koyalım. İtemleri buraya satalım. dokuz sekiz yüz varmış üstümüzde. Çok güzel bir yere yakın kasmış vallahi. Çöpleri iyiymiş.
Arada bir impact sel yaptım galiba ya. O impact'ı kırdırabilirdik. Neyse. Bir şey olmaz. Tabii canım bir buçuk eme yakın kasmış. Güzel, bankamızda şu anda bunlar var. Bugün biraz vasat geçiyor açıkçası. Düşük. Neyse. Bakalım. Dinleneyim biraz. Sonra bir slot daha bakayım. Geçerken Hobgoblin'i boş buldum. Bir deneyelim bakalım. Bir turdan bir şey yapmadı zaten şu an. Duralım bakalım biraz. Biri gelirse salarız artık. Slotta biri var mıydı bilmiyorum. Gelene kadar biz gene kasalım. Bir bus aldık. Bir hemen iki mob öncesinde. Seriden devam ettim ki duramadım çünkü şu an darlama var. Yakındalar. Sürekli geliyorlar. Ben de hemen slotu bitireyim, belki bir ümit dedim bir boost daha alırız. Hemen şimdi bir boost daha aldık. Darlama var ama boost gelmesi bu darlamanın içinde çok güzel oluyor. Yani her tarafı keserken bir yanda bir yandan buz gelmesi çok mutlu edici bir şey. İkinci busumuzu Hobgoblin'den aldık. bir yirmide almışız. on dakika olmuş. beş dakika önce almıştım zaten. beş dakika geç yazdım. on dakikada ikinci buz. Umarım böyle darlama olan değil de buz gelen şekil böyle devam eder umarım. Bir tane daha drop alırsam tekrar açarım videoyu. Şimdi bir önceki kestiğim mob'dan bir buz daha düştü. Süper. Böyle devam. Çok darlama var. Yani biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor arkadaş. İşiniz gücünüz yok mu ya? Neyse biz üçüncü busumuzu aldık. Biraz daha keyfimiz yerinde şimdi. yirmi dakikaya yakın, on dört dakika falan ama yarısı darlamayla geçiyor zaten. Neyse bir, bir drop da alırsam açarım videoyu tekrar. Evet, bir buz daha aldık. Ben tam busu gösterirken öldük ya. Şöyle yapalım. sekiz dakika sonra güzel aslında.
Köpekler kalabalık gelmişler zaten. Neyse, dört buz. Güzel bir giriş. Bakalım. Durabilirsek biraz daha duracağım. Duramazsak sağlık olsun. Orayı yalnız yemişler ya, ben hiç görmemiştim. Busu görünce tam videoyu kapattım. Sonunda bir buz daha geldi. Son bir buz artık. Şurayı on yapayım. Defolup gideyim buradan. Hadi. Hadi hopçum. Hadi. Zar zor aldık beşinci busu ya. Şuna bak. Arada bir saate yakın fark var ya. Neredeyse bir saat fark var arada ya. Darlana darlana. Evet, sonunda geçiyordum buradan. Geldim gene. Boş buldum. Dedim, inat ettim, o busu düşüreceğim dedim. Evet, seriden bugünün drakilerini de yapalım. Bir tane bebeğimiz var, belki üç tane olur. Nasipse. Drakilerimizi yapalım. Sonra farm'a devam ederiz. Ben bütün odaları göstermeyeceğim. Drop geldikçe size göstereceğim. İyi seyirler. Evet, ilk Draki'den sadece iki parça çitin alabildik. Bu kırdırılır da bu kırdırılmaz, bu satılacak. Evet, diğerlerine de girelim. Sonra size dropları paylaşırım. Evet, ikinci Draki'de drop yok. Bir de üçüncüye girelim bakalım. Nasip. Evet. Superior Draki Box aldık. Güzel. Sonunda. Bir tane üçüncü Draki'den yüzümüz güldü. Evet, üçüncü Draki'den bir tane sadece Superior Box, başka hiçbir şey yok. İki parça shell, biri kırdırmalık, biri satmalık. O da Sundrese zaten. Bir de Superior Draki Box. Bu güzel oldu. Tamamdır. Farm'a devam.
Bu arada dün kastıklarımı satmadım. Çöpleri de satmadım. Şunları hemen hep beraberken satalım. Üstümüzde on üç kap, on üç M para var. Hemen bunu satalım. Bir de o mastodon kanlarını satacağım. Evet. Süper. Böyle bunları da bir satalım. Evet, sonra sen. Vakit. on üç M nakitimiz vardı. Şimdi yirmi yedi M var. Yani toplam on dört M diyebiliriz. Yani on dört sekiz yüzlerde hatta. Oradan da altmış vardı. on dört buçuk kasmışız. on dört yedi yüz kasmışız diyelim. Güzel para. Evet, şimdi Mastodon'a geldik. otuz iki Mastodon kanı oldu. iki saat geniyemiz var. iki saat boyunca duracağım burada. Artık keserlerse, çökerlerse gideceğiz. Durabildiğimiz kadar bir asasa döndüm. Arkadaşımın itemlerini aldım. dokuz M D sekiz V B'yi. Güzel oldu böyle de çar aslında. Hep asas mı kalsam? Ne yapsam? Sonra ne kadar yakışıklı oldu ya. Neyse, böyle bir devam edelim. Artık darlama gelmezse bir süre burada takılacağız. Geniye de. Gelirse okçu dönüp başka bir slot bakarız artık. Ben üstümdeki parayı da yazdım zaten. Ne kadar kasacağız ona bakacağız.
Evet, bu bölümün sonuna geldik. Ne kasmışız? on tane buz, yirmi dört T S, bir tane Superior Draki Box Draki'den, bir tane Old Draki Box elli x'ten, bir Weapon Breaker, bir tane de M D kasmışız. Üstümüzde üç M para vardı bölüme başladığımızda. Şu an kırk M para var. Ee, çöpler ve Mastodon'dan gelen para. Videonun sonunda toplam bakiyemizi yazacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.